Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. E-Class bir ön tamponumuz var. Üstü boyamayacağım. Boyardım da boyamayacağım. Hani bu kadar boyamışsın, orayı da boyasan ne olurdu diyenler olabilir. Gözüme büyük gözüktü, o yüzden boyamıyorum arkadaşlar. Normalde de zaten burası ve orası için geldi. Hani komple gelmedi. Şimdi burayı yama yapacağımız için yukarıdan aşağı atacağım ki yukarı gelmesin. Böyle atarsam buraya gelirken buraya da gelir. Bu sefer yama yaptığımızda burası iz yapar. Buna dikkat etmeniz lazım. Açınızı değiştirmeniz lazım ya da havanızı kısmanız lazım. Mesela buraya atarken havamızı kısalım, şöyle atalım. Bak gördünüz mü? Şuradan itibaren bitti boya. Üste çıkmıyor. Ama ben havayı yüksek basınçla atsaydım o oraya her türlü gelirdi. Verniği de böyle atacağım. Yamayı da şu şekilde atacağım ki sırıtmayacak arkadaşlar. Şimdi havamı biraz daha açabilirim çünkü bu bölgeye atacağım. Şimdi havamı biraz daha daha açabilirim çünkü oradan iletişimimiz kesildi. Aynı şekilde burası için de geçerli o. Kısıyorum biraz. Kıstım hatta. Şimdi boyama atacağım. Şimdi açabilirim. Tabii böyle atarken de fazla gelmeyin. Böyle atarken de fazla gelmeyin. Buraya gene gelirse gene problem yaşarsınız. Yani yamadaki ilk önceliğiniz yama bölgesine fazla boya gelmemek. Bakın boya burada bitiyor. Düşük basınçla attığım için buraya fazla toz gelmez. Hadi gelsin gelsin, şuraya kadar gelsin. Şimdi boyamızı kurutacağım arkadaşlar. Bunu beklemeyeceğim.
Şimdi bir kat daha atacağım uygulamalı. Gene kurutacağım beklemeden. Normalde bakın şurada hafif bir ovallik var böyle, yani böyle geliyor. Buradan da kesebilirdim. Ama dedim şuradan keseyim ki yani buradaki taş izleri de biraz gitsin. O yüzden buraya kadar girdim. Normalde şuradan keserseniz hiçbir şekilde hiçbir şey gözükmez. Buradan keseyim gene gözükmeyecek ama daha temiz olması için bu bölgeden kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar boş ustalara da buradan selam söylüyorum. Boş boş yorum yapacağınıza millete, hani gençlere bir şey öğretmeye çalışın. Çabalayın yani. Yeni gelen arkadaşlar da abone olup bildirimleri açmayı unutmazsa memnun olurum. Şimdi dumanlı atacağım. Bir de tek kat vernik atalım. İki kat bununla uğraşmayalım arkadaşlar. Boya tabancasıyla statik tabancayla işimiz bitti. Biz verniğimizi hazırlayıp gelene kadar bu zaten kurur.
Bu arada arkadaşlar tabancayı da burada temizliyoruz. Şu şekilde. Bunu taktığımız zaman buraya koyuyoruz. Hem buradan tiner veriyor hem buradan veriyor. Her yer tiner olacak şimdi. Bakın. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim kullandığım vernik 2'ye 1 tinersiz. Yani 100 gram vernik koyarsam 50 gram sertleştirici koymam lazım. Biz de o tamponu boyayacağız. 100 gram koyalım vernik. 110 gram koyduk. 55 gram da sertleştirici koyalım. Tamam. Boyumuz kurumuştur. Şimdi verniğimizi atacağız. Tek kat atacağız. Tabi yama bölgesine fazla gelmeyeceğiz vernik yukarıya doğru. Şimdi yama tinerimizi atacağız. Biraz açtım ki yukarı doğru atacağım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Bir de plastik gitti gitti oraya düştü. Aksilik olacak ya. Allah'ım ya. Gel buraya. Lan gel. Tamam. Ufak bir şey var da onu 2000'le düzeltiriz. Bakın yamamız bu şekilde oldu. Burayı zaten bir 2000 pasta yaptığımızda hiçbir şekilde bir şey gözükmez arkadaşlar. Hani böyle yama yapa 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 elinizi alıştırabilirsiniz. Bu videomun da sonuna geldim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.